Arkadaşlar bugün çekilişimize katılan herkese silah vereceğim. Bu videoya gelenler çok şanslı. Param bitene kadar dağıtacağım arkadaşlar. Param bitsin, sıkıntı yok. Yapacağınız tek şey, bak önemli iki şey var. Birincisi abone olacaksınız. İkincisi en önemlisi bildirimleri açacaksınız. Ondan sonra bir de like atarsanız sevinirim. O sizin isteğinize bağlı. Bir de yorumlara Zula nickinizi, bir de istediğiniz silahı yazın. Benim de kullanıcı adım jaferez. Büyük J büyük, diğerleri küçük. Jaferez 2Z ile arkadaşlar. Bana da istek yollayın. Ben sizin nickinize göre istediğiniz silahları atacağım arkadaşlar. Bu çekiliş büyük bir çekiliş. Katılanlar yaşadı, öyle diyeyim yani. Sizleri seviyorum. Şimdi bir rekabetçi atalım. Tabi bulursa. Rekabetçimizi atalım arkadaşlar. Arkadaşlar rekabetçi bulamadık. Oyunda bir hata oldu. Biz oyuna girmediğimiz halde oyun başladı diyor. Tekrardan giremedik. Şimdi herkes tek nişancı maçına girdik. Favela. Orada oynayacağız. Şöyle bir oynayalım, hem de gameplay yapalım dedim. Çekilişe katılanların herkese şöyle istediği silahları atacağım ama param bitene kadar. Herkese atabilir miyim bilmiyorum ama atarım yani. Param yeterse herkese atacağım. Ben normalde bu çözünürlükte oynamıyorum ama böyle bir değişik geldi gözüme. Bu çözünürlükte oynamıyorum ben. Videodayız diye öyle yaptım. Şöyle ilk kilimizi aldık. Şunu alalım. Bunda kuantum var. Şöyle. Şunu da alak. Bıçak at. Aha, atamadım. Lan. <laughs> Kolsuzluğuma geldi. Ama bu çözünürlükte ben oynamıyorum. Çok değişik geldi gözüme ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Şöyle. Şurada da var, gördüm onu. Çık lan. Abi bu çözünürlükte oynamıyorum. Çok değişik geldi gözüme. Kusura bakmayın böyle. Kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın, o yüzden söyleyeyim şimdi. Lan zoom shot da yapamıyorum abi, söyleyemedim bile. Lan karbon gidecek, karbon atamıyorum abi, çok sinir oldum. Karbon gidecekti orada ya, ne güzel. Abi zoom shot da yapamadım, çok hızlı yaptım. +1 ya. Aga şöyle bir +6 kuantumlu şöyle bir kar 98'imiz olsa ne güzel olur be. Şuradan çıkabilirsek yaşadık. Çıkamadık. Oo. Abi pusmazsınız burada da. Aga neredesiniz ya? 7 o. 1 7. Hadi be. Ha, oo güzel vurdu, güzel güzel. Şöyle. Uf, noskop attı herhalde. Lan nasıl gitmez? Oha. Ben şurada adam var mı? Haha, bıçak yedik. Oo, güzel bu. Şunu alalım.
Şimdi şurada bir adam vardı. Artık yok. Onu da alalım. Lan. Mermi değiştirirken gelme aga be. Aga be. Şimdi gel. Gene mermi değiştiriyorum, dur. Tamam, gelebilirsiniz. Şurada bir yerlerde. Aga şuradan çok korkuyorum ben. Oo oo oo. Şöyle AWP alalım. Biraz daha AWP oynayalım. Hep kar mı oynayacağız? Şöyle iki. Aa! Nasıl gitmez lan? Hadi be. İki kere kaçırdım be. Aim biraz alışkın değil biliyorsunuz mu? Adam uçuyor mu bana mı öyle geldi? Çünkü ayağına denk geldi. Ben anlamadım. Hep yukarıdaydı yani. 12'ye 21 abi. Ben 2 dakika kala çıkarım söyleyeyim yani. Lan. Lan. Oh gitti. Hele şükür. Lan öl artık be. Şöyle yapalım. Gel buraya çocuk adam. Abi ben çıkarım söyleyeyim. Son saniyelerde ben çıkıyorum. KD zaten düşük. İyicene düşürmeyelim. Bu sefer ben 2017'den beri kullandığım için küçükken çok kötü oynuyordum. Ta 7. sınıfta açmışım ya. Çok küçükmüşüm ha. O güzel. Bu arada 2017'de 7. sınıfa mı gidiyordum bilmiyorum ki. Acaba 9'a mı gidiyordum diyecektim de. Bilmiyorum ya, ben tarihleri karıştırıyorum.
Aga neredesin be? Gördüm de ama oradan da sıkmazsın be. İnsan bir acır şöyle. Oradan gözüktürmüyorum kendimi, vurmam der ya. Sen bize hiç acımıyorsun. Az kutu aldık lan. Orada bir insan evladı var. Ona bir noskop çakalım şöyle. Alalım kar 98'ini. Evet kardeş. Arkadaşlar bu çekilişe katılmayı kesinlikle unutmayın. Dediğim talimatları yaparsınız arkadaşlar. Çekilişe katılmış olursunuz. Sizleri seviyorum. Herkese paramın yettiğince dağıtacağım silah. İstediğiniz silahı vereceğim. Söylediğim talimatları uygularsanız arkadaşlar çekilişe katılırsınız. Yani direkt silah kazanırsınız. Bana kesinlikle istek yollamayı unutmayın. Bir de abone olup bildirimleri açarsanız çekilişe katılırsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.